Arkadaşlar ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Sandy'yi on beş rütbe yapacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere seksen bir şu anda. Artı on dokuza kupaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Artı on dokuz kupaya alıp on beş rütbe yapacağım ve bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaştan başlıyoruz. Çift kişilik açtım arkadaşlar.
For the win.
Evet arkadaşlar, öncelikle kutuları kıralım. Arkadaşlar e, genelde çoğu kişiler biliyordur ama bu kutu bilmeyenler varsa da bu kutuları kırınca arkadaşlar hasar verişleriniz daha da yükseliyor. Daha çok hasar veriyorsunuz ve canınız da daha çok artıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben şu an beş rütbe oldum. Canım arttı ve hasarlarım da artıyor. Arkadaşlar karşılamıyor. Arkadaşlar
Nap time.
Arkadaşlar ilk maçımızı biraz kolay kazandık.
So cool. Yeah.
Şimdi arkadaşlar tek kişilik gireceğim.
Calm down, everyone.
Eğer birinci olursam bu video bitecek. Çok kısa olacak tabii ki de galiba. Ama hayır arkadaşlar. Çünkü ben tek kişilikte kazanacağımı gıdım bile tahmin etmiyorum.
For the win.
Çünkü kazanamam arkadaşlar. İmkanı yok. Çünkü ben o kazanabilecek kadar iyi oynayamıyorum. Şunu kesmeye çalışacağım artık. Arkadaşlar aslında burada en iyi taktik pusmak. Pusacaksın, keyfine bakacaksın. Evet arkadaşlar, şu an hiçbir şey yapmayacağım. Birkaç kişi azaldı. Evet arkadaşlar, biraz azaldı. Çok beklemedim gerçi. beş kişi kaldı. Çalıları kontrol ediyorum arkadaşlar. Şurada bo var. Beni keser.
Evet arkadaşlar, şu an bu oyunu öldürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar öldüm. Beşinci oldum. Altıncı olmuşum arkadaşlar. Eğer şu an çift hesap kazanırsam ve birinci olursam artı dokuz alacağım için arkadaşlar bitmiş olacak.
I guess I have to do stuff.
Arkadaşlar benim takım arkadaşım her zaman gibi gene kart. Arkadaşlar böyle tek başına oyun kazanmak zor. Daha zor oluyor. Lan El Primo. Gel. Böyle gelme. Sen gelme, sen gelme, sen gelme. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar iki maç kazanmam gerek. Oo, of.
So tired. Nap time.
Evet arkadaşlar. Maçımız son dakika devam ediyor.
Nap time. So tired of winning.
Evet arkadaşlar, maçımızı kazandık. Arkadaşlar biraz sessiz durdum. Umarım şey, kusura bakmıyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, eğer bu elde e, ikinci olursam ya da üçüncü olursam tahminen yani on beş rütbe olacak. Evet arkadaşlar, Tara geldi. Tara alabiliriz belki.
Evet arkadaşlar. İyi olsun. Evet arkadaşlar.
Relax.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın bir duraklattım. Arkadaşlar maalesef dördüncü oldum ve eksikliyordum arkadaşlar. Videoyu durdurdum. Arkadaşlar iş, işim çıkmıştı.
For the win.
Evet arkadaşlar, şu sağ eksik arkadaşlar. Ama olsun.
Nap time. Uh, amazing.
Evet arkadaşlar, ben bunlara girmek istiyorum. Ha pardon pardon. Şöyle bakalım arkadaşlar, bu vardı. Yerde bu vardı. Biz tavayla yolumuza bakacağız. Geldik yani. Evet arkadaşlar.
Hey. Uh, ninety-nine.
Arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir hayırlı olsunuzu alırım. Kendi on beş rütbe yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere.
Calm down, everyone. Shroud.
Ve arkadaşlar kazandık ve birinci olduk. Ve arkadaşlar on beş rütbe oldu görmüş olduğunuz üzere. Evet arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Calm down, everyone.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.